Arkadaşlarım merhabalar, kolay gelsin. Bu videomda sizlere kısa bir duyuru yapacağım arkadaşlarım. O G M materyal arkadaşlarım daha önce Y K S hazırlık sekmesinin altında şöyle üç adım T Y T soru bankası yayınlamıştı. Ben bunu ne zamandır A Y T'sini bekliyordum ki sizlere duyuru yapayım diye. Şimdi O G M'nin sitesine girdiğiniz zaman Y K S hazırlık kısmına tıklıyorsunuz. üç adım soru bankası var. Bak zaten yeni diyor. Şimdi bunun üç adım A Y T soru bankası bütün dersleri vardı arkadaşlarım. Şimdi üç adım A Y T soru bankasını yayınlamış. İlk etapta biyoloji, fizik, kimya, matematik yayınlamış. Şuradan bir tıklayalım. Ee, elektronik bir e, kitap ama bunun e, neyini yapabiliyorsunuz? P D F'inizi bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. P D F'ini indirdikten sonra isterseniz hepsini deneme tarzında çözebilirsiniz. İsterseniz de gözünüze hoş gelen soruları çözebilirsiniz. Yani sizin değişik olarak düşündüğünüz soruları çözebilirsiniz. Ama mutlaka ama mutlaka bunu bir değerlendirin arkadaşlarım. Şöyle sayfaları ileriye almıyorum telif haklarından dolayı. E, ben baktım içerisinde çıkmış sorular da var. Yani önceki yıllarda çıkmış sorular da var. Tekrar tekrar çıkmış sorularla derlemek için de uğraşmazsınız. Buradan da çıkmış soruları çözebilirsiniz. Zikri hocanız bunları değerlendirmenizi sizlere tavsiye ediyor. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.